Anneciğim havuçlarını yememişsin.
Havuçlar çok çirkin.
Sebzesiz olmaz ama değil mi Mert'ciğim? Onların hepsi vitamin.
Ben bir de sütlü içelim.
Hmm.
Ama süt sabah içilir değil mi oğlum? Sabah beraber içeriz ha?
Ben küçük bardaktan içeceğim. Sen büyük bardaktan iç.
<laughs> Tamam öyle yaparız.
Doydun mu sen?
Doydum.
Gel o zaman ağzını silelim, daha kitap okuyacağız. Zerrin teyze rahatsız, ona bakacağız.
Masadan kalkarken masadakilere ne diyorduk Mert'ciğim?
Eline sağlık mı diyorduk?
Afiyet olsun diyorduk.
Afiyet olsun.
İşte benim torunum.
Afiyet olsun.
Sana da. Ee, kızım sen de dinlenebilirsin. Evet. Nihayet baş başa kalabildik. Şimdi şu evlilik işinin detaylarını sakin sakin bir konuşalım Bahar.
Başta ilk şaşkınlıkla biraz sert tepki vermiş olabiliriz. Bu da seni rahatsız etti tabii. Ama biz senin aileniz. Dünyada hiç kimse seni bizden daha fazla sevemez. O yüzden senin bu kararını etraflıca konuşmamız lazım.
Bizim düşüncelerimize değer vermen gerekir Bahar'cığım. Abin de ben de o adamla evlenmeni istemiyoruz.
Adı Nazım. O adam dediğin kişinin bir ismi var anne, Nazım. Söylemeye alışsan iyi edersin.
Bahar, annemle konuşuyorsun.
Biliyorum abi. Annemle konuşuyorum. Patronumla ya da müdürümle değil.
Bahar, haddini aşıyorsun.
İşte beklediğim an geldi. Ben yine haddimi aşıyorum. Tamam anne. Tamam. Hadi dök içini. Dök içini, bitsin bu iş.
Bahar.
Ne var abi, ne?
Bahar nedir bu tavırlar? İnanamıyorum sana.
İsmini söylemekten korkma. Nazım onun adı.
Neyse ne. Yavrum, biz bu adamın geçmişte Nehir'le bir ilişkisi oldu.
Geçmiş anne, geçmiş işte. Geçmiş, bitmiş, gitmiş yani. Nehir abimle evli. Ya ben niye ayrılıyorum o zaman? Abim ayrılsın, boşansın Nehir'den.
Bahar ne diyorsun sen ya?
Ne oldu abi, niye kızıyorsun? Aynı şeyi benden istiyorsunuz, farkında mısınız? O zaman ben de senin karşına çıkayım, geçmişte bir şeyler yaşandı diyeyim. Sen boşan Nehir'den. Yapmazsın. E o zaman ne hakla benden istiyorsunuz bunu?
Bencilliğinizden sıkıldım. Sadece kendinizi düşünmenizden bıktım artık. Hatta sadece kendi çıkarlarınızı düşünmenizden tiksiniyorum.
Haddini aşma Bahar!
Bahar, biz seni koruyoruz.
Korumayın ya beni. Korumayın, korumayın, korumaya ihtiyacım yok. Çocuk muyum ben?
Bu evin kararlarına uyacaksın o kadar.
Ben Nazım'ı seviyorum ve onunla evleneceğim, o kadar.
Ha yani bizden vazgeçip onu mu seçiyorsun?
Eğer siz ya da Nazım arasında bir seçim yapmamı bekliyorsanız evet. Evet, Nazım'ı seçiyorum anne. Ya bir daha beni görmemeye hazır olursunuz ya da evliliğime karşı çıkmazsınız. Tercih sizin.
Saçmalama Bahar. Elin herifini tercih edip bize sırtını dönecek değilsin herhalde. Bu adam seni sevmiyor, görmüyor musun? Seni kullanıyor.
Ben ne görüyorum biliyor musun abi? Ben ne görüyorum biliyor musun? Ben Nazım'ın gözlerine bakınca beni seven bir adam görüyorum. Ben Nazım'ın gözlerine bakınca masum bir adam görüyorum. Sen anneme sadece Nehir'i mi söyledin?
Bahar.
Yoksa yaptığın her şeyi söyledin mi?
Ne, ne yaptı abin?
Ne yapmış abim? Ne yapmış olabilir? Ne yapmış olabilir abim? Senin bu biricik oğlun sadece Nehir'i elde edebilmek için masum bir adamı hapse mahkum etti anne.
Ne? Hakan?
Nazım suçsuzdu, bunu o da biliyordu. Bunu sen de biliyordun. Ama ne yaptı? Delilleri yok etti. Ortadan kaldırdı. Nazım sırf onun yüzünden beş sene hapis yattı anne. Sırf senin yüzünden. Bütün hayatını, bütün mutluluğunu, bütün her şeyini kaybetti. Ve ben, ben ne yaptım? Sustum. Sustum. Sustum anne, sustum. Sustum sırf abim sahtekarlıktan yargılanmasın diye sustum. Nazım'ı orada geçirdiği her gün ben vicdan azabı çektim anne. Sırf o mutlu olsun diye, sırf senin mutluluğun için. Sırf sen mutlu ol diye. Şimdi de sen benim mutluluğum için susup oturacaksın. Hakan ne yaptın sen?